Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? İki gün önce dedim ki iki kişiye sürpriz yapacağım. İki takipçime sürpriz yapacağım. İpucu olarak da yorum yazdım. Yani en sonki videoma en iyi yorum yapan iki takipçime, iki aboneme yirmi beş T L'lik Google Play kodu aldım. Normalde bir tane bir kişiye yapacaktım sürprizi, elli T L verecektim ama dedim iki kişiyi mutlu edeyim. İki kişiye vereyim. İki kişiye yirmi beş T L'lik aralarından seçip, telefondan seçip şu an mesela edit yaparken şuraya koyacağım hangi yorumları beğendiğimi. Bu iki kişiye yirmi beş T L'lik hediye kodlarını onlara ulaşıp göndereceğim. Ee, arada böyle sürpriz yapmaya devam edeceğim ta abonelerime. Her zaman yapamam çünkü bütçeme göre. Bu arada reklamları da Instagram'dan kendim yaptırıyorum ama parayı reklam şirketlerine harcatmıyorum. Kendim takipçilerime dağıtıyorum. Daha mantıklı. Abonelerime dağıtıp boş para harcamamış oluyorum. Hem de kendi reklamımı kendim yapıyorum. Bu şekilde de abonelerimi de takipçilerimi de mutlu etmiş oluyorum. Güzel videolar daha gelmeye devam edecek. Şimdi bilgisayar kuruyorum. Bilgisayarım da hazır olacak. Onun da videosu gelecek. beş yüz aboneyi de geçtik. İnşallah bini de bulacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.